Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde ilkokul öğrencileri sosyal sorumluluk projesi kapsamında kediler için yuva yaptı.
Herhalde derneğinde vardır.
Tavşanlı Milli Egemenlik İlkokulu öğrencileri öğretmenlerinin de desteğiyle sokak hayvanları için 60 yuva yaptı. Kış aylarında sokak kedilerinin barınması için yapılan yuvalar ilçenin belirli noktalarına yerleştirilecek.
Bu kedi evlerini kediler hasta olmasın diye, üşümesin diye yaptım.
Milli Egemenlik İlkokulu öğretmeni Şevki Akarsu hayvan sevgisini küçük yaşta aşılamak istediklerini söyledi.
Proje başlatalım dedim. Velilere bunu ilettim. Veliler sağ olsun, velilerim sağ olsun buna olumlu baktılar ve daha sonra herkes bir tane kendisine göre bir proje üretti öğrencilerimle birlikte. Hayvan sevgisini aynı zamanda küçük yaşta bilinçlendirmek için ve daha sonra bu projeler ortaya çıktı.
Herhalde derneğin.